Merhaba. Allah sana razı olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Herkes velisiyle geldi, öyle mi?
Sayın Valim öyle tableti veliye veriyoruz.
Evet. Buyurun, buyurun, buyurun.
İnşallah
Üniversite sınavına da hazırlanıyor musunuz?
hazırlanıyoruz.
Ders için. Tabletim vardı, bir telefon vardı.
Güle güle kullan. Hadi bakalım, hadi. Sen mi aldın tablet? Evet, güle güle kullan.
Tabletini alalım.
Evet, güle güle kullan. Hadi başarılar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde iki bin yirmi üç Eğitim Vizyonu çerçevesinde Milli Eğitim Bakanlığımızın rehberliğinde biz de Hakkari'de uzaktan eğitimin, internet yoluyla eğitimin en kaliteli, en başarılı, e, olabilmesi için elimizden gelen tüm gayreti sarf ediyoruz. Bugün de işte burada gördüğünüz gibi Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından tahsis edilen tabletlerimizin bir kısmının dağıtım töreninde bulunduk. E, İlimize toplam beş bin otuz adet tablet ayrıldı. Şu anda bugün itibariyle inşallah üç bin beş yüz tableti dağıtmış olacağız. Tabii bunların yanında hayırsever vatandaşlarımız, kurumlarımız tarafından da, e, tablet desteği sağlanmakta. Buradan, e, ben tabii bütün hayırseverlerimize, Fevziye mekteplerine, e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne, Hakkari Ticaret Odası'na tablet desteğinde bulunan bütün hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Biz Hakkari'de geldiğimiz ilk günde birinci meselemiz eğitim dedik. Bugün de, e, bu çerçevede valiliğimizin tüm imkanlarını devletimizin bu yolda seferber etmeye gayret ediyoruz. Yani sadece eğitim, milli eğitimin işi değil, tüm Hakkari'nin, e, tüm kurumlarımızın, valiliğimizin, emniyetimizin, jandarmamızın, belediyemizin, ticaret odamızın hepsinin işi ve imkanlarımızı da bu çerçevede kullanıyoruz. Tabii, e, şu biraz da farkındalık oluşturabilmek amacıyla, vatandaşımızın ilgisi çekebilmek amacıyla, gündem oluşturmak amacıyla çeşitli projeler başlatıyoruz. İşte geçtiğimiz yıllarda Bir Kitap Bir İnsan projemiz hala devam ediyor, başlatmıştık. Ee, inanılmaz bir okuma alışkanlığı yarattı Hakkari'de ve bunlar direkt olarak çocuklarımızın üniversite sınavlarında, lise sınavlarında başarısına yansıyor. Bu sene de uzaktan eğitimi desteklemek amacıyla Her Ev Bir Okul projemizi başlattık. Bu proje çerçevesinde bir kitap bir insanla kitap okutuyoruz. Herkes bir kitap okuyor, bir kişi okutuyor. Kitap insan kadar, insan kitap kadar kıymetlidir. Her Ev Bir Okul projesiyle de evlerimizi okula çevirme gayreti içerisindeyiz. Bunun için öğretmenlerimiz, Milli Eğitim Müdürlüğümüz çeşitli plan programlar yaptılar ve çocuklarımızın eksik kalan yönlerini E, tamamlamaya gayret ediyoruz. İşte ne yapıyoruz? E, internet sıkıntısı olan yerlerde materyal desteği yapıyoruz. Okuma alışkanlıkları yaratmak için yine ayrı bir gayret program sarf ediyoruz. E, YouTube'da ya da çeşitli e, internet ortamında çocuklarımıza dönük hikaye, masal vesaire tarzı e, eğitici okumalar oluyor. Yani amacımız, hedefimiz Hakkari'nin gündemini eğitim yapmak. Bugün Hakkari terörle, şiddetle konuşulmuyor. Yapılan yatırımlarla, hizmetlerle, eğitimin kalitesiyle konuşuluyor. Turizmle, kültürle konuşuluyor. Her alanda olduğu gibi Hakkari'de de eğitimde de e, Hakkari halkıyla beraber e, ciddi bir seferberlik içerisindeyiz. Bu pandemi sürecini inşallah Allah'ın izniyle e, en iyi şekilde atlatacağız. Çocuklarımızı en iyi şekilde donatacağız, eğiteceğiz. E, korona açısından da Hakkari'miz gayet iyi durumda. Hakkari halkının desteğiyle inşallah e, mevcut durumu da hep birlikte aşacağız. Evet. Hadi doğru biliyor musun? Tam Evet, hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere.
Allah razı olsun.
Hayırlı günler. Kolay gelsin.
Abi. Hı? Abi işlem.